Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz dünyanın şekli ve sonuçları konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, geçmişten günümüze kadar dünyanın şekli ile ilgili bir takım e, görüşler ortaya atılmıştır. Bu görüşlerden bazıları oldukça ilginçtir. Ee, dünyanın şekli ile ilgili görüşlere baktığımız zaman geçmişte ilk çağlarda dünya e, tepsi gibi diyenler çıkmış veya daire gibi e, diyenler çıkmış. Düz olduğu söylenen çıkmış. Hatta hatta Orta Çağ döneminde e, dünyanın e, bir öküzün boynuzunun üzerinde durduğunu e, savunanlar olmuş. Deprem olduğu esnada da işte e, öküzün bundan rahatsız olduğunu ve e, kafasını salladığını, e, bu nedenle dünyanın sallandığını, depremlerin olduğunu görüşlerini ortaya atanlar olmuştur. Ancak e, teknolojinin ve bilimin gelişmesiyle birlikte e, uydu fotoğrafları sonucunda dünyanın herhangi bir geometrik şekle benzemediğini e, ortaya çıkarılmıştır. Ve kendine özgü bir e, küremsi bir şekilde olduğu e, ispatlanmıştır arkadaşlar. E, buna göre de e, şekilde de gördüğümüz gibi arkadaşlar burada e, yeşille çizdiğim kısımda dünya kutuplarda basık, ekvatorda şişkin olan geoid şekline sahiptir. Kendine özgü bu şekli geoid diyoruz arkadaşlar. Peki dünya bu geoid şeklini nasıl almıştır diyecek olursak, dünya daha önce e, Big Bang teorisini hatırlayacak olursak, yani büyük patlama teorisinde burada e, güneşten kopan nebula parçası kızgın e, gaz ve toz bulutu şeklindeyken kendi e, kopmanın etkisiyle kendi çevresinde döne döne kutuplarda basık hale gelirken ekvatorda şişkin hale gelmiştir. Burada yeşil renkte gördüğümüz gibi arkadaşlar kutuplarda basık, ekvatorda şişkin olan bu şekline geoid diyoruz. Peki geoid olmasının sonuçları nelerdir diyecek olursak, şimdi geoid olmasına bağlı olarak üç tane sonuç çıkmıştır arkadaşlar. Aslında dünyanın asıl şekli geoiddir. Fakat küreye benzediği için küremsi şekilde diyoruz. Şimdi öncelikle geoid şeklinin geoid olmasının sonuçlarına bir bakalım. Geoid olmasından dolayı kutuplar çevresi ekvator çevresinden daha kısadır. Ekvatorun toplam uzunluğu kırk bin yetmiş altı kilometre bir uzunluğa sahip iken kutuplar çevresinin uzunluğu ise şöyle, kutuplar çevresinin uzunluğu ise kırk bin dokuz kilometredir. Buna göre diyebiliriz ki ekvator çevresi kutuplar çevresinden uzundur. Yani tam yuvarlak olmuş olsaydı kutuplar çevresiyle, yani şu siyah e, çizdiğimiz küre şeklindeki gibi olmuş olsaydı kutuplar çevresiyle ekvator çevresi birbirine eşit olurdu. Ama burada altmış yedi kilometrelik bir fark çıkmaktadır arkadaşlar. E, geoid şeklinden dolayı bir diğer özelliğimiz de arkadaşlar kutuplar yarıçapı, yani buradan kutuptan ekvat, şey, kutuptan yerin iç merkezine kadar olan uzaklık altı bin üç yüz elli yedi kilometredir. Ekvatorun yarıçapı ise, yani iç merkeze olan uzaklık ise arkadaşlar altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometrelik bir uzaklık vardır. Bu da yarıçap farkı ortaya çıkarmaktadır arkadaşlar. Ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından uzundur. Yani yirmi bir kilometrelik bir fark çıkıyor arkadaşlar. İşte bundan dolayı, yani bu yarıçap farkından dolayı da kutuplardaki yer çekimi ile ekvatordaki yer çekimi birbirinden fazla şey farklıdır. Çünkü kutuplar yerin iç merkezine, yani çekim gücünü aldığı manyetik noktaya uzaklığı daha yakın olduğundan dolayı kutuplarda yer çekimi ekvatordan e, daha fazladır. Kutuplarda yer çekimi daha fazladır. Bu dünyanın asıl şekli olan geoid şekline bağlı olarak ortaya çıkan sonuçlardı arkadaşlar. Şimdi gelelim e, dünyanın küresel şeklinin sonuçlarına. Dünyanın küresel şeklinden e, dolayı da birçok sonuç ortaya çıkmaktadır. Aslında dünyanın küresel şekli dediğimiz zaman, yani ekvatordan kutuplara doğru değişen durumlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunu e, enleme bağlı olarak da ortaya çıkan durumlar diye nitelendirebiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman şuradan gelen güneş ışınları, şu sarı renkle belirttiğimiz yerler güneş ışınlarının dünyaya geliş açısını göstermektedir. Güneş ışınlarının geliş açısı, e, şimdi dünyanın bir tarafı aydınlıkken diğer tarafının karanlık olduğunu görüyoruz. Yani şu taraf tamamen karanlık. Dolayısıyla biz buraya gece diyebilir miyiz? Gece. Bu taraf ise güneşi gördüğünden dolayı bu tarafa gündüz diyebiliriz arkadaşlar. Bu nedenle gece gündüz oluşur diyoruz. Yani birinci maddemiz dünyanın küresel şeklinden dolayı gece gündüz oluşur.
Çoğu kişi bunun e, dünyanın küresel şeklinin sonuçlarıyla, yani bu gece gündüz oluşumunu dünyanın e, günlük hareketinin sonucunda oluştuğunu e, sanmaktadır. Oysa gece gündüz oluşumu dünyanın küresel şekliyle oluşurken gece gündüzün birbirini takip etmesi ise e, günlük hareketin, yani dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşünden kaynaklanmaktadır. E, bir diğer şeyimiz de arkadaşlar, burada dikkat ettiyseniz güneş ışınlarının geliş açısı ekvatorda dik veya dike yakın açıyla gelirken kutuplara doğru gittikçe bu açının daraldığını görüyoruz. Hem kuzeyde hem de güneyde güneş ışınlarının geliş açısının daraldığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada diyebiliriz ki ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısı daralır ya da azalır diyelim. Buna bağlı olarak bir takım durumlar ortaya çıkacak. Yani ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne gibi durumlar değişir? Şimdi bunlara bakalım arkadaşlar. Evet, bunlar da e, sıcaklıklar kutuplara doğru azalır. Bir yere güneş ışınları ne kadar dik açıyla gelirse orası o kadar sıcak olur. Kutuplara doğru gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı azaldığı için kutup çevresi yıl boyunca soğuk olmaktadır arkadaşlar. Sıcaklıklar kutuplara doğru azalır. Yine sıcaklıklar azaldığı için kutuplara doğru deniz suyunun sıcaklığı da azalır. Deniz suyu sıcaklığı azalır. Deniz suyunun sıcaklığı azaldığına göre buharlaşması da azalır. Deniz suyu suyunda buharlaşma azalır. Evet, azalır. Yine arkadaşlar buharlaşma azaldığından dolayı deniz suyundaki deniz suyunun tuzluluk oranı da azalır.
Azalır. Şimdi ülkemizden örnek verecek olursak Karadeniz daha kuzeyde, Akdeniz ise ekvatora daha yakın olduğundan dolayı Akdeniz'in tuzluk oranı binde otuz dokuz civarında iken e, ortalama tuzluk oranı, Karadeniz'in tuzluk oranı ise binde on dokuz civarındadır. Dünyada en tuzlu deniz olarak şu bölgede yer alan, yani ekvatora biraz daha yakın olan Kızıldeniz'in tuzluk oranı çok daha yüksektir. Kimi yerde binde kırk beş civarındayken kimi yerde binde altmış beş civarında bir tuzluk oranı vardır. Kutuplara doğru gittikçe bu tuzluk oranı sıcak, deniz suyunun sıcaklığı da azalır. Örneğin kutuplara baktığınız zaman kutup çevresinde, Grönland adasının çevresinde e, deniz suyunun donduğunu görürsünüz. Buzullarla kaplı olduğunu görürsünüz arkadaşlar. E, burada yine kutuplara doğru e, değişen bir durumda kalıcı kar, kalıcı karın başka bir ismi daha var. Toktoğan. Kalıcı kar alt sınırı deniz seviyesine iner. Yani şöyle bir örnek verecek olursak arkadaşlar, üç tane aynı yükseltideki dağımız olsun. Bu dağlardan bir tanesi ekvator çevresinde, bir diğeri kırk beş derece kuzey paraleli, tam dünyanın ortası, yani ekvator ile kutup noktasının ortası olan enlem. Bir diğeri de doksan derece kutup noktası arkadaşlar. Burada kalıcı karların sınırına baktığınız zaman şöyle bir durum ortaya çıkar. Bu dağların yükseltisi beş bin metre olsun. Ekvator da olsa sıcak, ekvator yıl boyunca sıcaktır. Sıcak olmasına rağmen belli bir yükseltiden sonra kalıcı karlar olduğunu görürsünüz. Yaklaşık olarak dört bin beş yüz metreden sonra sıcaklık sıfır derecenin altında, eksi derecede olduğundan dolayı yıl boyunca burası kalıcı karlarla kaplıdır. Orta enlemlerde ise kırk beş derece enlemi ılıktır arkadaşlar ve burada iki bin beş yüz metreden sonra kalıcı karların olduğunu gözlemleyebiliriz. Kutup çevresi ise yıl boyunca çok soğuk olduğundan dolayı, yani şurada orta enlemlerde iki bin beş yüz metreden sonra sıfır derecenin altında. Kutup bölgesinde ise deniz seviyesi olan sıfır metreden itibaren sıcaklık değer, değerleri sıfır derecenin çok altındadır. Dolayısıyla kalıcı karlar e, deniz seviyesinden itibaren görebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer e, maddemiz de arkadaşlar e, orman, tarım ve yerleşme alt pardon üst sınırı Deniz seviyesine kadar iner. Kutuplara doğru gidildikçe şurada örneğin ekvator çevresinde orman olan kısım şurası iken orta enlemlerde şu kısımda orman görebiliriz. Kutuplarda ise her taraf buzullarla kaplı olduğu için burada orman yoktur. Veya tarım. Tarımda orman üst sınırının alt kısmında biraz görebiliriz burada. Orta enlemlerde aynı şekilde, kutuplarda toprak olmadığı için, her taraf buzullarla kaplı olduğu için tarımı göremeyiz. Yerleşme ise e, ekvator çevresinde oldukça yükseklere kadar yerleşme çıkabilirken e, orta enlemlerinde deniz kıyıları daha fazla tercih edilmektedir. Ama yine de yani yer yer iki bin metreye kadar yerleşmenin olduğunu gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Yine burada ek, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe arkadaşlar iklim kuşakları oluşur ve iklimler değişir. on tane makro klima vardı hatırlarsınız. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe işte ekvatoral iklim, savan iklimi, e, muson iklimi, çöl iklimi, Akdeniz iklimi, step iklimi gibi on tane makro klima vardı. İklimler kutuba doğru gittikçe e, değişiklik gösteriyor ve gitgide soğumaya başlıyor. İklimler değiştiği için arkadaşlar e, dolayısıyla bitki örtüsü de değişir mi? Bitki örtüsü de değişir. Yani kuşaklar oluşturur kutuplara doğru gidildikçe. Geniş yapraklı ormanlar, ondan sonra savanlar, çöl bitkileri, çalılıklar, step e, ya da bozkır dediğimiz bitkiler ortaya çıkarken kutuplara doğru gittikçe bu değişiklik göstermektedir. Bir yerde iklim ve bitki örtüsü değişiyorsa toprak özellikleri de değişir arkadaşlar. Toprak özellikleri de değiştiğini görebiliyoruz. Ee, yine gölge boyları artar. Gölge boyları artar. Kutuplara doğru gidildikçe gölge boylarının arttığını görüyoruz. Bunu şöyle bir örnekle açıklayacak olursak. Diyelim ki şurada e, aynı uzunlukta bir, bir tane ekvatorda bir cisim olsun. Bir tane orta enlemlerde yani kırk beş enlemde bir de kutuplarda. Şurası ekvator. kırk beş kuzey paraleli, doksan derece kutup. Güneş şuradan vurduğu zaman, şuradan bir farklı kalem alalım. Güneş şuradan vurduğu zaman arkadaşlar doksan derecelik açıyla geldiği zaman burada gölge oluşmaz ekvator çevresinde. kırk beş enleminde ise cismin boyuyla kırk beş derecelik açıyla geldiği için cismin boyuyla gölge boyu birbirine eşit olmaktadır. Kutuplarda gölgenin boyunun daha uzun olduğunu görüyoruz. Şu kadar gölge olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi burada da arkadaşlar bir diğer maddemiz de e, meridyenler arasındaki mesafe kutuplara doğru azalmaktadır. Şuradan hemen meridyenleri çizecek olursak. Şimdi ekvator üzerinde şuradan bakın arkadaşlar, şuradaki bir uzaklıkla şuradaki uzaklık birbirine aynı değildir. Yani ekvator çevresinde e, meridyenler arasındaki mesafe yüz on bir kilometre iken bu mesafe kutuplara doğru gidildikçe azalmakta ve bütün meridyenler kutup noktalarında birleşmektedir. E, dolayısıyla burada biz şunu diyebiliriz. Meridyenler arası mesafe azalır. Yine başka bir maddemiz de arkadaşlar, paralellerin boyları kısalır. En uzun paralel ekvatordu. Hatırlayacak olursak az önce bahsetmiştik. Ekvatorun toplam uzunluğu kırk bin yetmiş altı kilometre iken bu mesafe paralellerin boyları gitgide kutuplara doğru gittikçe azaldığını görebiliyoruz. Şu şekilde kutuplara doğru kuzey yarımkürede doksan, güney yarımkürede doksan olmak üzere yüz seksen tane paralel vardı. Şurada kuzey kutup noktasına yani doksan derece paraleline geldiğimiz zaman tam bir nokta halindedir. Bakın kırk bin yetmiş altı kilometreden boyları kısala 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 buraya kutup noktasına geldiği zaman nokta halini almaktadır. Biz burada o zaman diyelim ki paralel boyları kısalır. Paralel boyları kısalır dedik ve çizgisel hız. Çizgisel hız dediğimiz dünyanın dönüş hızıdır arkadaşlar. Kendi ekseni etrafındaki dönüş hızıdır. Bu dönüş hızı ekvator çevresinde yaklaşık olarak bin altı yüz yetmiş sekiz kilometre civarında bir dönüş hızı varken kutuplara doğru gidildikçe paralelin boyu kısaldıkça dönüş hızının da azaldığını görüyoruz. Çizgisel hız e, azalmaktadır. Yani kendi ekseni etrafındaki dönüş hızı, örneğin burada bin altı yüz yetmiş sekiz kilometre hızla dönerken bir gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde, şurası da yine yirmi dört saat içerisinde döndüğünden dolayı dolayısıyla şu kısım yavaş dönerken bu kısmın hızlı dönmesi gerekmektedir. Buna bağlı olarak yani çizgisel hızın e, kutuplara doğru azalmasına bağlı olarak e, güneşin doğuş ve batış anındaki alacakaranlık süresi dediğimiz gurup ve tan süresi de kutuplara doğru e, artış göstermektedir arkadaşlar.
Grup ve tan süresi süresi kutuplara doğru artar. Yani şöyle düşünecek olursak hani kutup noktasında altı ay gündüz yaşanır diyoruz ya arkadaşlar. altı ay gündüz kuzey kutup noktasında ne zaman başlıyor? Ee, altı ay gündüz süresi yirmi bir Mart'tan yirmi üç Eylül'e kadar sürüyor arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi bir Mart'ta güneş doğmaya başlıyor. Ta yirmi bir Haziran'da öğlen vaktini yaşamış oluyor bir nevi kutup noktası. Ama ekvatorda ise çok hızlı döndüğünden dolayı güneş doğduğu an aydınlık, battığı an karanlıktır arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde şimdi kendi yaşadığımız yerde güneş doğmadan önce hafif bir aydınlık, alacakaranlık bir dönemi görüyoruz. Battıktan sonra da aynı şekilde hemen hava kararmıyor değil mi? E, dolayısıyla e, bu grup ve tan süresi dediğimiz olay da budur arkadaşlar. Açısal hız değişmez. Açısal hız dediğimiz üç yüz altmış derecelik dönüştür arkadaşlar. üç yüz altmış derecelik dönüş dünyanın her tarafında aynıdır. Dolayısıyla yirmi dört saat içerisinde üç yüz altmış derecelik dönüş her yerde yaşanıyor. Ekvatorda da, kırk enleminde de veya kutuplarda da aynı şekilde yaşanıyor arkadaşlar. Bir diğer maddemiz de kutup yıldızı ile ilgili arkadaşlar. Kutup yıldızının görünüş açısı kuzey yarımkürede kutup yıldızı görünür. Ee, kuzey kutup noktasına gidildikçe kutup yıldızının görünüş açısı artar. Ekvatordan kuzey kutup şurada bulunuyor kutup yıldızı. Tam kuzey kutup noktasının tam tepe noktasında. Dolayısıyla burada görünüş açısı tam doksan derecedir arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde diyelim ki kutup yıldızını elli derecelik açıyla görüyorsak o zaman bizim bulunduğumuz yer elli derece kuzey paraleli demektir. Veya on derecelik açıyla görüyorsak o zaman on derece kuzey paralelinde bulunuyoruz demektir. Ekvatordaysak ekvatorun paralel derecesi nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla ekvatorda biz kutup yıldızını göremeyiz. Veya güney yarımkürede bulunuyorsak diyelim ki on derece güney paralelindeyiz. O zaman güney yarımkürede göremeyeceğiz arkadaşlar. Evet, o zaman diyelim kutup yıldızının görünüş açısı artar. Nereye doğru? Kuzey kutup noktasına doğru gidildikçe artış gösterir arkadaşlar. Evet, ekvator çevresi yıl boyunca çok sıcak olduğundan dolayı buraya termik alçak basınç diyoruz. Termik alçak basınç. Kutup çevresi ise yıl boyunca çok soğuktur. Her iki kutup noktası da. Dolayısıyla buralara da termik yüksek basınç diyoruz. Ekvatorda termik alçak basınç, kutuplarda termik yüksek basınç alanları oluşur. Evet, dünya küremsi şekilde olduğu için, yani yuvarlak diyebileceğimiz şekilde olduğu için arkadaşlar, e, haritasının bir düzlem üzerine aktarılması oldukça zordur. Yani hatasız bir şekilde aktarılması çok çok zordur. E, bunun için de bunu e, hataları en aza indirebilmek için bir sonraki daha sonraki konularımızda göreceğiz arkadaşlar. Projeksiyon yöntemleri geliştirilmiştir. Ekvator çevresinde silindirik projeksiyon, orta enlemlerde konik projeksiyon ve kutup çevrelerinde ise düzlem projeksiyonlar kullanılarak e, dünya haritasının düzlem üzerine aktarılmasında hata oranı en aza indirilmiştir. Harita çizimlerinde hatalar oluşur dedik. Evet, bir de arkadaşlar yükseklere çıkıldıkça görünüş açısının arttığını görürüz. Ne kadar yukarıya çıkarsanız gördüğünüz alan o kadar genişler. Açısı artar. Şimdi arkadaşlar bir de e, güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe uzar. Aslında e, atmosferin e, kalınlığına baktığınız zaman ekvator çevresinde atmosferin kalınlığı fazla, kutuplarda azdır ama ekvator çevresinde güneş ışınlarının geliş açısı daha dik açıyla olduğu için güneş ışınlarının aldığı yol biraz daha kısa olmaktadır. Şu, şu şekilde şekil üzerinde göstereyim.
Şu atmosfer, güneş ışını geldiği zaman şuradan güneş ışının ekvatora geliş kısmına bakın arkadaşlar. Bir de şuraya bakın. Şuradaki yol daha uzun olduğunu görebiliyoruz. Bu yol ne kadar uzun olursa güneş ışınlarının e, tutulma oranı o kadar çok artar. Tutulma oranı arttığı gibi e, güneş ışınlarının yansıması, yani ışıması, uzaya kaçması daha fazla olur. Bu nedenle e, yere ulaşan enerji miktarı da kutuplara doğru azalış gösterir. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol artar diyoruz. Evet arkadaşlar, burada unutmamamız gereken bir şey var. Unutmayalım. Ekvatordan kutuplara doğru değişen durumların nedeni dünyanın şeklidir arkadaşlar veya enlemdir. Bunu unutmayalım. Ekvatordan kutuplara doğru değişen durumlar dünyanın şekli veya enlemin sonuçlarıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz buraya kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.